Maslahata muvafık bir zeminde vaki olmadıkça değer ifade etmez. Alakayla dinlenmez. O nedir maslahat? Maslahatın icabı halin icabı demektir. Halin icabı. Bir adama bir söz söylüyorsun. O söz, onun muhtevası muhatabın alaka sahasına taalluk etmiyor. Ayet okusan seni dinlemez. Yani karar vermiş ve inkarda karar kılmış bir adama sen imana götüren hikmetleri say dök, dinlemez seni. Maslahatın icabı odur ki ona cazip gelecek noktadan başlayarak alakasını celbedesin. Şimdi buna başımdan geçmiş bir misal vereyim size. Reklamları sonra. Hollanda'da Os diye bir şehir vardır. Orada da bir yel değirmenin dibinde Müslümanlar bir yer almışlar, cami yapmışlar. Orada bir hafta sonu konuşmaya gittim. Bu adamlar İslami meseleleri doyurucu bir şekilde anlatan bir kimseyle karşılaşmamışlar. Bir nevi mahrumiyet bölgesinde onlar. Dediğim yirmi yirmi beş sene evvelki iş. Camide konuştum. Ellerinden bırakmıyorlar beni. Çıkamıyorum. Evde sohbet, gündüz sohbet, bir sürü çalışmayan adam var. Burada bir hafta eğlendim. Gene ısrar ediyorlar. Bir şey anlat. Suallerin arkası gelmiyor. İştahı büyük. Uzun zaman aç kalmış bir insan normal zamanda yediğinden fazla yer. Ve daha iştahlı yer ve yediği de ona daha lezzetli gelir. Tok adama baklava yavan gelir. Uzun zaman aç kalmış adama kuru ekmek baklavadan daha lezzetlidir. Bunlar da fikir vadisinde o durumdaydılar. Dedim ki ben size çok laf söyledim. Bana öyle bir yer bulun ki orada cami olmasın. İnsanlar İslami telkinat namına layıkıyla bir şey duymuş bulunmasınlar. Büsbütün mahrum durumda olan insanların bir yerini bulun. Biraz da orada konuşayım. Siz de gelin orada dinleyin dedim. Şimdi bir tahtaya yaldız sürsen, birincisi layıktır, müstehaktır, gereklidir. İkincisi eh, elli kat yaldız sürsen kırk dokuzu ziyandır.
Aynen bunun gibi. Ben size bir haftadır konuşuyorum. Bana bir yer bulun dedi. Ordulu bir zat dedi ki burada yakında Harlem diye bir yer var. Orada bir sürü Türk var. Cami yok. Bu adamlar cuma bile kılmıyorlar. Çünkü yüz kilometre gidecek ki bir yerde namaz kılsın. Buraya da gelmezler. Kumar oynarlar, içki içerler. Başıboş bırakılmış köpekler gibi bunlar. Hayvanlar gibi, ormanlardaki hayvanlar gibi geziyorlar. Ama orada konuşacak bir yer bulamayız. Dedim ki bir kahvehane yok mu? Var. Ama orada içki içiliyor, kumar oynuyor. Olsun dedi. Bu dedi ki sen bana müsaade et, ben arabamla oraya bir gideyim. Kahveciden bir müsaade alayım. Yoksa kovarlar bizi, kötü muamele ederler. Sen üzülürsün. Hayır dedim, beni kimse kovamaz, gidelim. Onlar beni oyaladı. Bu gitti, bir saat sonra geldi. Dedi ki kusura bakmayın ama oraya gitmeyelim. Hiç onların sizi dinlemek ihtimali yok. Ve kahveci de katiyen kabul etmedi dedi. Canlı yaşadığım misallerden size fikirlerimi teyiden söylüyorum ki daha müşahhas bir şekilde anlayasınız. Hayır dedim, gidiyoruz. Beş on araba dolduk. Kahveye gittik. Selamun aleyküm, aleyküm selam. O adam söylenilen hatip olduğumu benim anlamadı kahveci. Zannetti ki bir yerden bir topluluk düğünden dönüyor, bir yerden dönüyor geldi. O kendisiyle görüşmüş olana da dedim ki sen gelme. Senden dolayı bize hükmeder hemen, ha bu dediği adamlar geldi diye. Biz bir masaya yerleştik. Herkes kumar oynuyor. Elinde bira şişeleri. Türk kahvesi. Hollanda'nın Harlem şehrinde. Türk kahvesi. Kumar oynuyorlar, kağıt oynuyorlar ve bira içiyorlar. Bir masaya yerleştik. Kahveci geldi. Ne içersiniz? Çay. Çay kahvede var. Tabii içkide olduğu gibi. Çayımızı içtik. Ben ayağa kalktım. Dedim ki efendiler, isteyen oyununa devam etsin. İçkisine devam etsin. Bak dikkat et. Bizim kimsenin oyununu bozmaya niyetimiz yok. Ben bir gazeteciyim. Yolum düştü buraya. Burada yaşayan Türk işçilerin dertlerini öğrenip Türkiye'de gazeteme yazmak istiyorum.
Eğer ben bunların karşısına bir hoca uslubuyla çıksaydım, buradan hiçbir netice almak mümkün değildi. İşte maslahat budur. Peygamber de buyuruyor ki, kellimun nâse alâ kader nukulihim. İnsanlara akıllarının derecelerine göre konuşun. Gazeteciyim deyince bunların da kendilerine göre dertleri var. İlgi duydular. Bir ikisi böyle bir baktı. Bir adam da pencere üzerinde kot pantolonlu bir genç. En zıt olduğum şey kot pantolondur. İlimle, fikirle alakası olan adam bir çoban, Teksas çobanlarının kıyafeti olan kot giymez. Modaya uyan adam maymundur. Taklitle bir kıyafet olmaz. Beğeniyorsan giyin. Gabriel Tarde taklit teorisi ortaya koymuş bir filozoftur. İnsanlarda en köklü temayüllerden biri taklittir. Sigaraya taklitle alışılır, içkiye taklitle alışılır, kötülüklerin hepsine taklitle alışılır. Hatta müsbet işler dahi böyledir. Taklitten tahkike geçilir. Çocuk anasını babasını taklit ederek namaza durur, yatar kalkar, yalan yanlış. Taklitle başlar. Taklit bir büyük faktördür insanda, büyük bir temayüldür. Onu doğru kullanmak şartıyla. Kot pantolonlu bir çocuk pencerenin pervazında oturmuş, elinde bira şişesi, sığmıyor pervaza, ayaklarını çadır direği gibi diklemiş. Kimseden bir ses çıkmadı. Bir baktılar, oyunlarına devam ettiler. O çocuk dedi ki, gazeteci bey, burada Yehova şahidi diye birileri geziyor. Gelip burada bir şeyler dağıtıyorlar, bir şeyler anlatıyorlar. Biz bir şey anlamıyoruz. Bunların gayesi nedir? Bunlar kimlerdir? Ne yapmak istiyorlar? Bir şey biliyorsan hakkında söyler misin? Merak ediyorum dedi. Ama biraz şişesi elinde. Arada bir de deviriyor. Bir sual sorulmuş olması yetti bana. Ben buradan söze başladım. Yahudi'den, Yehova şahitliğinden yavaş yavaş biralar masanın altına indi. Yavaş yavaş kağıtlar kalktı. Yarım saat sonra orada ne oyun kaldı ne içki kaldı. Ben orada dört saat konuştum. Dört saat. Dört saat sonunda Dedim ki burada bu kadarsınız ya, siz Müslümansınız. Cuma da namazı dahi olsun kılmıyor musunuz? Bir tanesi dedi ki belediye bize yer veriyor. Şu arkadaşa diyorum gidip alalım. Bir kişi gelmiyor bana. Öbürüne diyorum gelmiyor. Ben de yalnız gidemiyorum. Orada bir ekip yaptık. Meğer belediye siz ibadet etmek istiyorsanız size yer vereyim demiş. Hiçbiri talip olmamış. O adamlar ekip yaptık orada. Tabii o noktaya gelene kadar hep onlara hoşlarına gidecekleri işlerden, Avrupa'daki durumlarından, çoluk çocuklarının durumundan, gelirlerinden, haklarından başlayarak girdik işe. O ekip günlerden pazardı. Pazartesi günü belediyeye gittiler, bir yer verdiler. on beş gün sonra bana telefon ettiler. Cami açıyoruz, açılışa gel. Bir misal daha vereyim size. Maslahatı kollamak, söz söyleyecek adam muhatabı dikkate alarak malumat zenginliği olmasaydı, ben Yehova şahitliği nedir bilmeseydim, buradan girerek Yehova şahitliğinden İslam'ın hakikatine kadar yol bulup gelemezdim. Sana öyle bir sual sorarlar ki hiç duymamışsın. Ben bunu bilmiyorum diyeceksin veya yalan söyleyeceksin. Cazip olmaz zaten. Bilmediği şeyi insan duydukça hayret eder, dikkat eder. Bildiği şeyi tekrarlarsan o tuzsuz ekmek gibidir herkese.